Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve İbrahim Yılmaz abimizin hesabında güzel bir video ile karşınızdayım dostlar. Yolda yürüyordum, merhabalar ben İbrahim Yılmaz, beni Instagram'da takip ediyorsanız size bin premiumlu hesap <laughs> vereceğim dedi ve evet şu anda dostlar bakın bin, bin on tane premium. Ayrıca YouTube'dan da abone olduğumu gösterdim dostlar. bin kırk altı tane klasik. Ayrıca dostlar TikTok'tan bile İbrahim Yılmaz abimizi takip ettiğimi gösterince o dedi o zaman ben ona malzeme de kasayım dedi. Şimdi yeni Mumya M dördü alırsanız dedi mantıken. Direkt fullleyin dedi. Oğlum harbi delikanlı adammış ya. Adam boşuna şey diye gezmiyor. Böyle, merhabalar ben İbrahim Yılmaz.
Gelsene bir abi aşağı abi.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
İşte aa popülerlik de senin olsun dedi İbrahim Yılmaz abi.
Ha yok bak şey dedi, arkadaşını takip ediyorsa popülerlikler senin olsun dedi.
Ha arkadaşını da takip ediyorsa dedi dostlar, popülerlikleri de kendin atabilirsin dedi.
<chuckles>
Hemen Bulut'u söyledim. Bulut da takip ediyormuş.
Ediyor değil mi?
Ve bakın arkadaşlar İbrahim Yılmaz abimizin hesabındayız dostlar. Şöyle İbrahim Yılmaz abimizin gençlik fotoğrafı bu arada, onu söyleyeyim.
Gerçek koymuş oyuna kral adam ya.
<laughs> Gençlik fotoğrafı arkadaşlar.
Baksana.
Ahmet benzemiyor mu?
Benziyor abi harbi ya.
Ay aynısı bu
Benze yan yana koy Ahmet.
Benz
arada.
Yan yana koy.
<chuckles> Harbi mi?
Ya gençliği arkadaşlar yani.
Gerçekten benziyor.
Biraz daha eski hali İbrahim Yılmaz abimiz eskiden P U B G Mobile oynuyormuş. Kasa biriktirmeye başlamış.
on beş milyon olmadan önceki hâli.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Her gün sokağa çıkıp insanlara merhabalar beni Instagram'da takip ediyor musunuz? on dört milyon takipçim var demeden önce girip dostlar klasik ve premium sandıklarını alıyormuş önce, sonra sokağa çıkıyormuş.
Gülşah Hanım beni kovdu.
Ee, <laughs> sağ olsun bana denk gelince abi burada sen P U B G çekiyordun dedi. Hesabı verdi. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar İbrahim abimiz bizim bir izleyicimiz ama o İbrahim değil.
<chuckles>
Soyadı da Yılmaz ama o İbrahim Yılmaz değil. Hatta şöyle göstereyim size. <laughs> Bana şey yazmış, o İbrahim fuck yeah, ben gerçek olan benim falan demiş. Böyle onu gördüm şu an.
<chuckles> Olabilir, ben inanırım. <chuckles> Yerine geçmiş İbrahim abimiz.
<laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın İbrahim Yılmaz gördüğünüz gibi, yani isim benzerliği tamamen ama yani bence bizim İbrahim Yılmaz abi daha gerçekçi Instagram'daki İbrahim Yılmaz'dan.
Evet.
Değil mi? Oğlum adam bu kadar birikim yaptığına göre gerçek <laughs> İbrahim Yılmaz'dır yani.
Bence de abi.
Her neyse.
Gerçek İbrahim Yılmaz böyle birikim yapamaz. <chuckles>
Bence de. Şimdi dostlar bildiğiniz gibi dostlar Premium'da ücretsiz geliştirilebilir var. bin kasaya kaç... Bu ne oğlum lan?
Malzemeye gelmiş.
Malzeme sandığı abi.
Malzeme abi o.
Oha! Fena görünüyor bu set vallahi. Bunu benim hesabım bir ara almayı deneyelim.
Ma malzeme abi.
Malzeme abi denemek.
Ha malzeme yok.
<chuckles>
Yok yok yok. Allah uzak tutsun, yok. Yok arkadaşlar şaka yaptım. Neyse görmedik sayın onu. Bildiğiniz gibi dostlar premium sandıkta ücretsiz bir silah deseni var. bin tane premium olsaydı kaç tane bu silahtan alabilirdik? Bunu deneyeceğiz.
Sıfır. <chuckles>
<laughs> Sıfır.
Yok, garanti abi.
Ya bir tane
Garanti bir tane alırsın.
Garantiyi saymadık.
garanti vardı. Bence garanti haricinde de en az bir tane çıkar ya.
Sen alırsın bence hariç.
Ben hiç inanmıyorum bu oyuna. Ben bu oyuna <chuckles> Abi.
Bence çıkar. Ayrıca klasik var dostlar. Buradan da işte şey <laughs> Buradan da işte şey falan güzel olur arkadaşlar.
<chuckles>
Buz diyarı falan. Ve mumya sandığı açacağız dostlar. Mumya sandığı da sadece beyaz mumya var hesapta. Yani sarı mumya şu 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 çıkarsa, özellikle bu mumya M dört çok önemli dostlar. Umarım alıp fulleriz direkt olarak. Güzel bir video olacak dostlar. Eğer siz de Instagram'dan beni takip ediyorsanız <laughs> hesabınızda kasa açılımı yapabiliriz herhalde.
<chuckles>
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Premium'dan başlayalım, klasikten mi?
Premium.
Klasik bence abi. Premium şu an daha önemli gibi.
Premium daha önemli değil mi? O zaman klasiği çok hızlı bitiriyorum.
Evet.
Bu arada hesapta buz diyarı var arkadaşlar. Yani buz diyarının gelmesi malzeme açısından çok iyi olacak dostlar. Ayrıca gerçekten güzel birikim dostlar. Bu arada kesinlikle hala like atmadıysanız dostlar birer like atmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Evet, eğer ki bu video on bin like gelirse Bulut maldır. Evet, Bulut kabul ediyor musun?
Ben ben niye malım?
<chuckles>
<laughs> Oğlum ne bileyim, içimden geldi.
Abi di- diğer buluttan işte
Kaç? on bin mi?
Oğlum Luzi'ye diyorum Bulut oğlum, onun da adı Bulut ya.
bir bulut bir buluta diğer buluta sekti işte abi.
on bin mi?
Evet.
on bine kabul etmem.
O on bin çok ucuz
<chuckles>
<chuckles>
oldu değil mi?
Ucuz on bin olmaz.
O, o, işte senin mal olmanı istedim galiba, öyle diyeyim.
<chuckles>
<laughs> Hani sen kesin mal ol diye düşük tuttum, anladın mı?
Ben ben on beş yirmi okay'im. <chuckles> on beş yirmi bin like her şeyi yaparım.
<laughs>
<chuckles>
on beşe ben de okeyim abi.
Ben de mi okay'im? Tamam. Zero'yla beraber her şeyi yapıyoruz on beş bin like gelirse.
Eyvallah arkadaşlar, evet.
Yorumlara yazsınlar, her şeyi yapacağız biz.
<laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, like'lar bildiğiniz gibi çok destek oluyor, şimdiden teşekkür ederim. Biz hızlıca klasiğimizi bitirelim.
Rica ederim.
Buradan bir destansı beklentimiz falan yok zaten.
Nasıl yok?
Dönmüyor bu arada derken
Dö Dönmüyor evet, patlatıyor direkt değil mi?
Oha, setime her şeyi aldım.
Suratımıza suratımıza vuruyor.
<laughs>
Dönse yine iyi anasını satayım. Dönmüyor evet. Hadi oğlum. Faroloji başlığı geçtik, çöp. Devam. Ver abicim buz diyarı üç malzeme olsun ver. Artı üç malzeme ver.
Çok az dönüyor verecek.
Efendim?
Çok az dönmüyor mu? Verecek gibi bir buz diyarını.
Çok az dönünce veriyor muydu?
Bence verir.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum sanki.
Öyle bir talimat
Çok
Görürsün abi.
gelmedi.
sanki çok dönünce patlatıyormuş gibi geldi bana ama. Bir de önce şuradaki efsanevi silahları geziyor abi.
Yok ya.
Ne var burada mesela? Bunu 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 vermesi lazım diye biliyorum. Bakalım bakalım göreceğiz arkadaşlar. üç malzeme çok tatlı olur. Çünkü Mumya M dört yüz on altıyı ben kesin alacağız diye bakıyorum. Çünkü alamadığımız hesap yok yani Mumya M dört yüz on altıyı. Hani burada da gidip alırız yani, bir zahmet alırız.
Alırız abi, o rahat ya.
Bence de.
Abi o M G miydi bu arada? Bir şey diyeceğim.
M G, M G, M G'nin burada ne işi var değil mi?
Oyuna ikinci bir M G gelmiş.
<chuckles>
Daha yeni fark ettim de.
Ben de yeni fark ettim anasını satayım. M
Bu ne abi?
Karanlık güzellik.
G'nin burada ne işi? Bu ne? M G niye gelinlik giymiş abi?
Yani bir garip olmuş abi M G.
Karanlık güzellik. <chuckles> Evleniyor abi. <chuckles>
M G M G olmuş bu M G.
Tam Levnilik abi. Tam Levnilik.
<chuckles>
<laughs> hiç hiç M G böyle sert bir şey gibi değil arkadaşlar. Aha, başladık mı yoksa?
Ya, silahları dönmeye başlıyor.
Efsaneviler arasında geziş yapıyoruz. Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçi var. Ben gezsem böyle ya. Abi geçen baktım.
Yapsana abi.
Bak bu aramızda kalsın arkadaşlar. Siz de benim aramda kalsın. Tamam mı? Ekip ekip siz ve ben, tamam mı? Bunu bu videoyu izleyen aramızda kalsın. Geçen işte İbrahim Yılmaz'ın videosu çıktı işte. Merhabalar ben İbrahim Yılmaz diye geziyor. Altta böyle senin altta onu takip edenler gözüküyor ya.
Evet.
Evet.
Hani bu arkadaşların takip ediyor diye. Kim var en başta biliyor musun?
Kim var?
Kim?
Annem var.
<chuckles>
Ya anne <laughs> sen niye İbrahim Yılmaz'ı takip ediyorsun ya?
<laughs>
Allah Allah, ne istedin de almadık vermedik ya. Ne veriyor abi İbrahim Yılmaz, ben bilmiyorum ya.
<chuckles> <chuckles> O çok komik olay bu arada.
Anlamadım ya bu işten bir şey. Çok görücü yani, niye takip ettin? Yolda karşılaşmak mı istiyorsun yani bu adamla, bilmiyorum.
Ha, geldi.
M G üç geldi abi. Tamam, ne kaldı burada? Ee, S K S Uzi kaldı. Tamam.
Uzi.
Evet abi. Hadi üç malzemeyi at. Ya böyle bir olay oldu arkadaşlar. Çok şaşırdım. Keşke yaşamasaydım böyle bir şey ama yaşadım. Allah kimsenin başına vermesin böyle bir şey.
Arda Güler gibi şimdi çıkıyormuş abi.
<laughs> Arda Güler beni takip ediyor diye hava, hava atıyor değil mi en son İbrahim Yılmaz?
Abi çıkıyor mu ya? Evet.
Ya ne kadar boş bir şey ama bu ya. Arda Güler olsam direkt takipten çıkarım abi.
Ben geri ben geri takip etmiyorum diyor.
Ha ben geri
Çıktı zaten.
Çıktı zaten abi.
takip edem... Çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Bir gün sürdü abi çıkması.
Kardeşim benim be.
O lafından sonra çıktı direkt.
Ben geri takip etmiyorum ama bravo. <laughs> Çok iyi bir şey yapıyorsun. Tamam, son seksen kasamız kaldı arkadaşlar. yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz. Vermedi, sağlık olsun. yirmi. Zaten buz diyarı olduğu için hesapta dediğim gibi bir önemi yok. üç malzeme olurdu, güzel olurdu.
R P fullendi.
Olmadı. Yani R P fullendi arkadaşlar. Premium sandığa geçiyoruz. Burada ben iki tane en az... Abi bu şey de ne giyse yakışmıyor ya bu adama.
<laughs>
<chuckles>
Carlo.
Harbi bu karakter.
Carlo. Ya vallahi hiçbir şey yakışmıyor ya adama.
<chuckles>
Ben en az iki tane bekliyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Güzel güzel malzemeye dönüşsün. Silah var mı acaba? Dur onu şimdi göreceğiz. Bakalım silah var mı dostlar?
Yoktur bence.
Silah yoksa güzel aslında yani. Buradan da ayrıca şey geliyor. Geliştirebilir silah gelmiş oluyor bir tane. Bakalım. Aa harbiden yokmuş
A,
A, garanti
lan.
garantiden
değil.
Oo garantiden
garanti değil bu arada.
A, garanti değil bu bu arada.
çıkmadı.
Garanti değil.
Garanti değil.
Ana!
<chuckles> Oha, erkenden verdi.
Oha, çok iyi.
Oha!
Bu bir.
Daha çıkacak mı?
Şaka mı bu?
Bir tane daha gelecek şimdi abi. İçime doğdu.
<chuckles>
Oğlum Bulut ben bir dakika, sen gelmeyecek dedin, gelecek diyen benim ha, haberin olsun da.
<chuckles> Biliyorum.
Başlarım senin
<chuckles>
Yok şimdi iki onlu sonra bir tane daha gelecek.
işine he. Ö
Sıfır dedi abi çünkü.
Ee, sen sıfır.
Bak.
Oo üç malzemeden aldık.
<chuckles>
Lan bir tane daha gelir mi ya acaba?
Bir tane daha gelecek, daha gelmeyecek bence.
Gelmez ya.
Oha bir tane daha gelirse çok iyi. Altı malzeme çıkmış olur buradan.
Daha, daha hiç gelmez.
Şu, ya Bulut <laughs> sen sus ya.
Gelecek.
<chuckles> Bile, bilerek diyorum gelsin.
Yo abi yazdın mı?
Evet devam ediyoruz dostlar. En az bir tane daha barrel gelirse Hmm, olur yani.
Gelecek.
Hmm, vallahi çok tatlı video oluyor arkadaşlar şu an. Yılmaz ismi bize şans getirdi bak. Bu adam demek ki boşuna yapmıyor bu işi ya. Gerçekten var ya, keşke ben de yolda karşılaşsam ya.
Tabii abi.
Ben yolda karşılaşsam İbrahim Yılmaz abimize derim ki sağ ol abi, gerek yok, Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
<chuckles>
Kolay gelsin abicim. Kendine çok iyi bak derim.
Ben ta-
Vural abi çıkarıp iki bin lira veriyor. bin lira veriyor.
Abi ben sana iki bin vereyim de devam et, sus bari.
<chuckles>
Vallahi işim var falan derim.
<chuckles>
<laughs> O şey.
Abi sen beni takip ediyorsan ben sana iki yaparım.
<laughs> sen bana, sen bana takip ediyorsan ben sana iki bin vereceğim abi.
<chuckles>
<chuckles>
İnanılmaz. Ama adam çok iyi takipçi kastı biliyor musun böyle?
Evet.
Evet.
Bak, bak düşünsene, ya demek ki
Etkileşimi çok iyi abi Instagram'da.
Çok yoğun kastı orada.
yani bak Türk halkı bundan etkileniyor. Çünkü niye? Annem takip etmiş. Annem demek ki dedi ki ben de takip edeyim de yolda karşıma çıkarsa para kazanırım falan dedi herhalde yani.
Evet abi.
Demek ki insanlar bundan etkileniyor arkadaşlar. Çok garip. Enteresan yani.
Sen de başla bence.
Başlayayım mı?
Başla abi. U C de
Ben oğlum utanırım lan insanların direkt öyle mikrofonla yanına. Merhabalar ben Vural.
<laughs>
YouTube'da iki milyon <laughs> takipçim var.
Beni YouTube'da <laughs> aboneysen.
Olmuyor adamın bak ismi falan.
Oo ne abone kasılır var ya. Of.
Adamın ismi uyumlu oğlum. Merhabalar ben İbrahim Yılmaz Instagram'da. <laughs> Instagram'la İbrahim İ ile başlıyor ya. O yüzden. Ben <laughs> bence onunla ilgili.
Instagram'da ortaklık yapmış. <laughs> İbrahim X Instagram.
<chuckles>
Vallahi arkadaşlar işin e, şeyi bir yana. Bilmiyorum, bence iyi bir abi gibi yani İbrahim Yılmaz abi.
Hı hı.
İyi bir adama benziyor bu arada.
İyi bir adama benziyor evet, yani içinde kötü niyeti olmayan birisi diye düşünüyorum ben.
Evet. Bir şey yok gibi.
Bir şey demiyorum. Sıkıntı yok yani, devam etsin. Yalnız var ya <laughs> bu niye daha vermiyor bir tane bile?
Bulut abi
Verecek.
Verecek ama daha dört yüz altmış tane var.
Bul Bulut abi açtı ya ağzını abi.
Ver.
üç yüz yirmide verecek.
Ver. Lütfen ver.
Bulut abi ver.
Bekliyorum.
Şu on sekiz U C'liyi vurmadığın için çıkmıyor bu arada.
Lütfen ver kanka, lütfen. Hadi bir tane daha hadi. on sekiz U C'lik harbiden orada niye kaldı o?
on sekiz U C O orada kaldı, o yüzden vermiyor abi, sıkıştı.
Oğlum sen nasıl kalırsın lan burada? Sıkıştırdık lan seni. otuz U C'ye git lan.
Yo, uyguna vuruyorsun.
otuz uyguna vurmak çok zevkli ya burada.
<laughs> otuz otuz vuruyor orada.
Uyguna alım satım. Oğlum uyguna da bitmiyor be. U C bitirecek.
<chuckles>
Oha.
Oha yeter.
Oha!
Oha! Kaç kuponu var?
<coughs> Tamam kalsın abi.
Boş ver abi. <chuckles>
<laughs>
Yok, kupon da biriktirmiş abi senin için.
Galiba biriktirmiş evet. Ya bir tane daha ver be.
Verecek abi.
Oğlum bunu var ya beş yüz kere verdi şunu.
<chuckles>
O önemli ama.
Ne abi onu
Kaç kere verdi var ya, kaç kere.
Ona, na- nadir o. <chuckles>
Gerçekten çok fazla verdi. on bir on iki yaşında.
Geliyor.
Şunu şuradan şey yapacağım ya, altmış yapacağım da düzleyeceğim şöyle.
Son otuz.
A!
<laughs> Düzledin abi.
Oha. Sana bir
Oha!
Sıkıştı abi o dedi.
şey diyeyim mi? Şeyden vermezdi ha onu.
Vermez. U C'de.
Ee, U C'den verdi evet.
Parayla ver.
Bundan kupondan vermezdi arkadaşlar onu. Hop. Bak oğlum şu var ya şu. Oha altı olmuş. Yes,
A,
Oh yes.
güzel.
verdi.
Güzel.
Güzel be.
Kaçta verdi?
O on sekiz
üç yüz yirmiden mi verdi?
Oha üç yüz yirmi yok üç yüz otuzda verdi abi.
<laughs> Oldu yaklaşık.
Ne üç yüz otuz?
Abi üç yüz yirmide gelecek dedim ya.
Bulut abi şey dedi, üç yüz yirmide gelecek dedi, üç yüz otuzda verdi.
He. Oha lan Bulut.
Bende var bir şeyler ya.
Oğlum sen nesin lan?
Hı.
Bir şeyler var.
Sen büyücü müsün oğlum?
Or Ordunun şansı abi.
Söyleyemem.
Şu andan itibaren altı biriktiriyorum.
<unintelligible>
Bunu söyleyemem.
Şu andan itibaren altı biriktiriyorum. Ne ist altı biriktiriyorum, altı.
Ne yapıyorsun? He. <chuckles>
Hı.
Ne istedin de vermedim. Yalnız var ya biz daha önce bin premium açtık mı? Aa bu rekor olabilir ya bu arada.
Açmadık galiba abi.
dokuz yüz yedi yüz falan açtık he.
Aç. Ha.
Ya, yedi yüz diye hatırlıyorum ben de ama.
Bin açmadık mı hiç?
Aa bun İbrahim Yılmaz ismine takılı kaldık.
Açmadık galiba.
Aa, İbrahim Yıl- bizim İbrahim Yılmaz'dan bahsediyorum arkadaşlar şu an. Yani Instagram'daki değil, bu hesabın sahibi İbrahim Yılmaz abimizin emeğine saygısızlık yaptık. Adam rekor kırdı bu arada. Abicim teşekkür ederim tekrardan. Eline sağlık. Arkadaşlar müthiş birikim. Gerçekten bin premium ben daha önce gördüğümü hatırlamıyorum. Yalan olmasın. bin üstü premium.
Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz, hesabımda bir premium var.
Rekor ya.
Şuradan verir mi ya? beş kere açacağız.
Hayır. <chuckles>
Hayır. Niye? Mutlu mutlu. A, verdi.
Oo!
Oğlum ben ne zaman hayır
<laughs>
dokuz malzeme.
mayır desem.
Bedavaya kaç tane geliştirebilir silah çıktı?
üç mü?
Bu da rekor abi premium'da.
Evet, bu da rekor. Rekorların adamısın İbrahim abi, yemin ederim ya.
Niye rekor kırıp duruyorsun?
Bu da rekor arkadaşlar. Bu kadar çıkmadı hiç. Kaç malzeme oldu oğlum? otuz malzeme oldu oğlum hesapta.
Oha!
otuz.
<chuckles> Oha!
otuz. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Şimdi kaç tane M dört çıkacak?
Şunun ben İbrahim abiye fotoğrafını atacağım bir dakika.
<chuckles> <chuckles>
Abi bak kaç tane malzeme oldu. <laughs> Attım arkadaşlar, otuz malzeme yaptı. Vallahi arkadaşlar mükemmel oldu bu. Şimdi geldik şu meseleye. Buradan arkadaşlar hiç şüphem yok. Bak öncelikle altı bir düz yapayım ben, tamam mı?
Bu denenmiş.
Bu denenmiş biraz, alı, alınamamış, alınamamış.
Denenmiş bu.
Bence beyaz mumya eskiden var. Dur ona nasıl anlarız? Hemen anlıyoruz. Hemen anlıyoruz arkadaşlar şöyle. Şuradan geliyoruz, bunu zamana göre yapıyoruz. Evet, eskiden alınmış. Eskiden varmış yani beyaz mumya. Beyaz mumya var ya hesapta, onu söyledim. Malzememiz çok olduğu için mumya M dördü çok istiyorum.
Tamam.
Hadi oğlum. Mumya M dört. Mumya M dört yüz on altı.
Bulut abi var mı inşallah? Yazdın mı?
Bulut yaz bir şeyler oraya.
Bundan mı yazayım?
Yazdın mı abi?
Bundan mı yazayım? Bekle abi.
Mumya M dört yüz on altıyı özellikle yaz.
Ya bunu sınırsız kullanamıyoruz bunu ama yanımızda.
Sil Silah kesinlikle almamız lazım abi.
M dört yüz on altı mumya İbrahim Yılmaz hesap. Anahtar kelimeleri giriyor.
<chuckles>
<laughs> Hadi oğlum.
Geliyor. Geliyor. Upload yavaş biraz.
Mumya M dört.
<chuckles>
Hadi Mumya M dört. Gelirsin aslanım. Gelirsin. Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Oo,
Aha.
<chuckles> Oha!
buradan verdi.
Ne diyeceksin abi?
Yes be.
Oha. Bir şey diyecektin abi.
Dönüşü bana hiç hayırlı gelmiyor diyecektim.
<chuckles>
Siliyorum ben bunu. Kapatıyorum, yazdım.
İnanılmaz.
Aldık.
İnanılmaz. Ulan bir de sarı mumya falan ateşli ateşli.
Kapattım sayfayı. O abi dur bekle.
<chuckles>
<laughs>
İbrahim Yılmaz hesap. <chuckles> Vural Üzül açıyor.
<chuckles>
<chuckles> Sarı mumya ateşli ateşli.
İşte bir omuzda sarı mumyayla ateşli mumyayı veriyor.
Yazdım.
Alevli mumya.
Yazdım mı?
Abi alevli bulut, alevli, diğer beyaz ultimate, beyaz sarı, bu üçünden biri lazım.
<unintelligible> Ayarlıyorum ama. <chuckles>
Hı hı.
<laughs>
Geliyor abi. Bekle gönderiyorum şu an.
Ah be. Mutant kalamar seti geldi arkadaşlar. İbra buna şey mi yazsak video başlığına arkadaşlar? İbrahim Yılmaz'ın hesabında bu kasalar kaç U C'ye tekabül ediyor mesela? Mantıklı mı?
Mantıklı.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar komik bir...
<chuckles> Ben severim böyle şeyleri.
İbrahim Yılmaz'ın da fotoğrafını koyalım mı?
<chuckles>
<laughs>
Koyalım.
<chuckles>
<laughs>
Aa, mantıklı.
Olur bence çok komik olur.
bin premium'da bir dakika.
Evet, çok muhabbetini çevirdik abi, olabilir.
bin premium'da bin klasik kaç U C yapar?
Bakayım.
Bakayım. <laughs> Bak bakayım.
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 Allah Allah, çok mu kullandık bunu acaba ya? <chuckles> Çalışmıyor.
Vallahi Bulut ben sana şimdi ben şu anda mutluyum yani açıkçası.
Bugün çok kullandık abi, çalışmıyor şu an.
Ama tabii sarı mum ya. Oo Allah kahretmesin ya.
Aa.
Abi
Sıçtık.
Abi şu an
destansı.
Ya.
Bunu
<chuckles>
Top, toplam yüz on sekiz bin harcamışız şu an.
verdiyse.
yüz on sekiz bin U C mi yapıyor?
Oha.
Evet.
Oha!
Şey, senin yüklediğinde vesaire.
O.
Oha. Yuh anasını satayım.
Tekliden geliyor.
Hes- Tekliden bence gelmez bir şey ya.
Geliyor tekli. Gelir abi.
Tekliden daha önce sarı mumya falan aldık da. Yok yok gelmez.
Ne alacaksın?
Boşuna açmayalım bence. Bence gelmez.
Sen bilirsin abi.
otuz, otuz bir malzeme.
<chuckles>
<chuckles>
Aa, <laughs>
Sen bilirsin abi.
Nasıl
Niye
şuradan da otuz iki.
ayarladın?
öyle dedin şimdi abi?
Şuradan da otuz iki yapıyor. Ulan var ya ulan. Ulan mumya. Gelseydin ya. Neyse beyaz var arkadaşlar.
Olsun abi, silah geldi. Mumya var zaten.
Ha silah var. Bir sarı mumya falan gelseydi.
otuz bir otuz iki malzeme kastı. <chuckles>
Hı, <unintelligible>
Ha.
otuz birden sonradan çevirdi ya otuz ikiye.
Bu bebek de geldi, bu bebek. Bu bebeği kaça basacağız? Bu bebeği kaça basacağız? Gittiği yere kadar basıyorum ya direkt. Herhalde bunu basmak istiyordur yani.
Yenileniyor galiba bu zaten.
Bence de.
Yedileyebiliyorsun galiba abi.
Yenileniyor.
Yedileyebiliyor muyum?
Evet.
Evet.
Ne diyorsun ya?
yirmi yedi mi yirmi sekiz mi ne istemiyor
Oha.
Hop.
muydu?
yirmi yedi istiyor abi işte. yedi seviye.
Hop. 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 Oha.
Oo.
Çok iyi ya.
Oo.
Oo. Oo.
Abi ben de böyle fullesene.
Oo.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Of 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 arkadaşlar full artı fullledik lan.
Oha. <chuckles>
Çok iyi
Fena duruyor.
Çok çok uyguna geldi her
oldu.
A!
şey.
Harbiden çok iyi oldu. Bak şimdi ne yapacağım? Buraya bunu koy. Tamam mı? iki yüz U C ver. Ver.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> Ver.
Ver şov yapacağız.
Buraya da bunu koy.
<chuckles> Oy.
Of. Nasıl M dörtlerin arasında kalan A K M. <laughs> Burada şair ne anlatmak istiyor? Boş ver. Şey, arkadaşlar popülerlikleri kendim açacağım. Dün ne yaşadım? Story attım Instagram'a. Bu tarz <laughs> şeyler için, yaşadığım şeyleri görmek için <laughs> Instagram'da. Instagram'da takip edebilirsiniz. Niye bu kadar eğlendim bilmiyorum bunu söylerken de.
<chuckles>
Ahmet bir koysana bak ne yaşadım dün. Havuzdaydım, ne yaşadım. Ne yapıyorsun?
Şundan vardı arkadaşıma.
<laughs> Arkadaşlar yanıma geldi. Canlı canlı popülerlik atıyor bana. Oğlum deli misin sen?
İsmimi de değiştireceğim. Dur bekle. Ha.
İsmini ne yapıyorsun?
Kara.
<laughs>
Aha. Kara Vivi mi koyayım?
Ha, inanılmaz.
Kara.
Yemin ederim inanılmaz.
Kara.
Çocuk dostlar geldi, canlı canlı popülerlik attı bana. Gerçekten çok şaşırdım bu duruma. Elinde telefon, oyun yan açık. Bir baktım geldi bir anda soruyor. Abi bu bebekler sana, bu bilmem ne sana. Oğlum dedim teşekkür ederim <laughs> abicim. Adımı da kara yapayım falan diyor sonra. Enteresandı. <laughs> Evet kendim buradayım. İbrahim Yılmaz abimiz. İbrahim Yılmaz abimizi de kendime istek atayım ya. İbrahim Yılmaz, koskoca İbrahim Yılmaz'ı eklemeyeceğiz mi canım? Arkadaşlar popülerlikleri atabilirsiniz de o yüzden atıyorum yani.
Yalan.
Gel. <laughs>
<chuckles> Ya.
<laughs> Kandırıyor.
Asla istemediğim şey yapmam kimsenin.
<chuckles> Kandırıyor şu an.
Al.
<chuckles>
Yalan.
Yaparsam şerefsiz. <laughs> Ee, kardeşim.
Mesaj yazıyor. Bak ya her şeyden faydalanıyor. <laughs>
<laughs> Kardeşim.
<chuckles> on dört milyon takipçi.
Ee, on dört milyon milyon takipçim var.
<chuckles>
Arkadaşlar mesajları böyle atıyorum. Ee, arabalar.
Her şeyden faydalanıyor ya. Bak orada mesaj yazıyor.
<laughs> Beni takip ediyorsan <laughs> bin T L.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Başka bir şey var mı buralarda?
<chuckles>
Bunlar da yok. Ne var abi? Ha, şun...
Vardır etkinlik ya. Heh, solda.
Bunlar var. Oo! İbrahim abi çok teşekkür ederim abi ya. Çok mutlu oldum.
<laughs>
<laughs> Bu popülerlikleri bana attığın için kendine.
Abi seri gibi kullanabilirsin. Sıkıntı yok.
Çok sağ ol abi ya. <laughs> Çok sağ ol abi.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Nasıl mutlu oluyor var ya böyle popülerlikleri atıyor ya seni.
Baksana yoğun bir popülerlik aktarımı var şu an.
Videolarda ben bunu yaptığım için bunu ben zorla falan yapıyorum zanneden vardır. Vallahi billahi yok. Eğer ki kimse bana demezse ki kendini atabilirsin, ben atarsam malım bu. Bunlar da bir kalsın canım.
Abi onlar bir popülerlik.
Ya onlar bir...
Onu da alma.
Vallahi öyle bir şey hiç demedim bu arada. Kendileri söyleyince atıyorum, sağ olsunlar. Düşünceli İbrahim abimiz de buradan saygılar abicim, şu karizmaya bak ya.
Abi
Senin var ya abi. <laughs> Neyse.
<laughs>
<chuckles> Dur oğlum. Dur abi dur.
<laughs> Efendim bulut bir şey diyordu.
U C'yi de sıfır yap abi, her şeyi kullandın zaten bir şey kalmadı.
Sıfır mı yapıyorum hocayı? Dur yapıyor.
Sıfır yap abi U C'yi.
Dur yapıyorum.
<laughs> Her yere faydalı abi.
<laughs> Bekle bir dakika. <laughs>
Burada mumya sıkıştı ama o görevi.
Sıkıştı mı ya burada?
Sıkıştı o ya.
Oğlum sıkıştı diyorsan bak yükleyeyim az bir şey bak.
Gelmedi ya. Yok abi.
Çok... <laughs>
<unintelligible> <laughs> Fazla sıkışmış olabilir çünkü.
<chuckles>
İadeden bir şey aldı mı abi?
beş yüz şey vardı, ben onu geri yükleyeyim de.
Aa iade.
Aldım aldım. Vallahi arkadaşlar bence on numara eğlenceli videoydu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Galiba biz mi çok eğlendik? Yani gereksiz olarak biz mi <laughs> eğlendik bilmiyorum. Umarım yani siz böyle izlemiş olabilirsiniz.
Biz hep eğleniyoruz genelde.
Yani mimik dinlendirme seansı. İnşallah öyle bir şey olmamıştır. Sizleri seviyorum. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Bay bay. Ben hesaptan çıkıyorum. Güle güle.